Zeynep Gürcanlı, Yeni İttifaklar Devri. 20. yüzyıla damga vuran Soğuk Savaş bitti derken 21. yüzyılın Soğuk Savaşı'nın ilk adımları atılmaya başlandı bile. ABD'nin 20 yıllık bir işgalin ardından Afganistan'dan çekilmesi bir milat. Bunu ABD'nin en azından askeri olarak Irak'tan çekilmesi izledi. Washington bir yandan Orta Doğu'yu boşaltırken diğer yandan artık nereyi hedef alacağını da iyiden iyiye ortaya koymaya başladı. Uzak Asya. Nitekim tarih kitaplarının 2021 Eylül ayını 21. yüzyılın Soğuk Savaşı'nın somutlaştığı hafta olarak yazmasına aday gelişmeler yaşandı dünyada geçen hafta. Kritik gelişme ABD, Avustralya ve İngiltere'nin AUKUS olarak anılan üçlü güvenlik antlaşmasını 15 Eylül'de açıklamaları oldu. ABD'nin Çin'i Pasifik'te çevreleme politikasının bir ürünü olarak nitelenebilecek antlaşma, beklendiğinin aksine Çin ya da güvenlik alanında giderek yakınlaştığı Rusya'dan çok Batı İttifakı'nda kriz yarattı. AUKUS çerçevesinde Avustralya'nın Fransa'dan alacağı denizaltıları iptal edip İngiltere ve ABD ile nükleer güçle çalışacak denizaltı antlaşmasına vardığını açıklaması Paris'i çileden çıkardı. O kadar ki Fransa'nın Avustralya ve ABD'deki büyükelçileri istişareler için geri çekildi. İşin bir başka ilginç boyutu Fransızların neden İngiltere'deki büyükelçiyi geri çekmedikleri üzerinden incelemeye değer. Fransa Dışişleri Bakanı bu soru sorulduğunda İngiltere'nin zaten oportunist olduğunu biliyorduk. Büyükelçi çekmeye bile gerek yok mealinden bir yanıt verdi. Bu durum aslında İngiltere'nin Brexit'le AB'den ayrılmasının Batı İttifakı'nda son 2 yıldır üstü örtülmeye çalışılan devasa bir güvenlik krizi yarattığının da göstergesi. İngiltere'nin AB'deki eski partnerleri yerine Atlantik ötesindeki müttefiklerine güvenlik açısından meyletmesi belli ki Avrupalılar, özellikle de Fransızlar tarafından hazmedilebilmiş değil. Batı İttifakı'ndaki kriz sadece AUKUS'la ve Fransa'nın diplomatik teamülleri aşan tepkisiyle de sınırlı değil. Pek çok NATO ülkesinin Amerikalıların tek başlarına Taliban'la masaya oturup Afganistan'dan kendileriyle doğru dürüst istişare etmeden çekilmesinden de rahatsız oldukları ancak ittifak ilişkileri hatırına çok fazla gürültü yapmadıkları yazılıp çiziliyor epeydir. Fransa'nın infiali pek çok Avrupalı ülkenin de söyleyemediklerinin açığa vuruluşu gibi oldu aslında. Ancak Fransa'ya yönelik silah ticareti darbesi bununla da sınırlı değil. Fransa'nın İsviçre'ye Rafale savaş uçağı satma hevesi de yarım kaldı. İsviçreliler Türkiye'nin dışlandığı F-35 savaş uçakları satın almayı tercih ettiler. Tam da seçimler yaklaşırken Macron'a darbe üzerine darbe.
Batı İttifakı Fransa'nın küstüm size diye özetlenebilecek tavrını konuşa dursun, Soğuk Savaş'ın diğer cephesinde çok önemli bir gelişme yaşandı. Çin ve Rusya'nın önderliğini yaptıkları Şangay İşbirliği Örgütü'ne geçen hafta İran resmen tam üye olarak katıldı. 1979'daki İslam devrimi sonrasında bağımsız politika izlemeye karar veren ve herhangi bir ittifaka katılmayan İran için bu bir ilk. Tahran yönetimi daha önce Şangay'da gözlemci statüsündeydi. Ancak artık tam üye sıfatıyla karar alma mekanizmasında söz sahibi de olabilecek. İran'ın Şangay Örgütü'ne üyeliği aslında kolay olmadı. İran'ın Afganistan ve Orta Asya politikalarından endişe duyan örgüt üyesi Tacikistan uzun süre Tahran yönetiminin Şangay Birliği'ne dahil olmasına karşı çıkmıştı. Ancak belli ki ABD'de Biden'ın yönetime gelmesiyle birlikte en azından söylemde ittifakı sıkılaştıran Batı'ya karşı Rusya ve Çin İran'ın da yanlarına almak istemişler. Bu açıdan bakınca Rusya'nın arka bahçe gibi gördüğü Tacikistan'ı ikna etmek çok zor olmamıştır elbet Moskova için. 21. yüzyılda uluslararası alanda ittifaklar oluşup saflar sıklaşırken Türkiye'deki mitinglerde bağımsız politika nutukları atan AK Parti yöneticilerinin ise giderek batıya yaklaştığı aşikar. Özellikle de Rusya'nın İdlib'deki sıkıştırması artarken Karabağ Ateşkes Anlaşması'nda olmasına rağmen Ruslar Nahçıvan'la Azerbaycan'ı birleştirecek kara demiryolu konusunda ayak sürürken Libya'da Ankara-Moskova restleşmesi büyürken manevra şansı da az zaten Ankara'daki hükümetin. Nitekim Soçi'de yapılacak Erdoğan-Putin toplantısından da fazla bir şey beklememek gerek. Soçi'nin sonucunun AK Parti'nin Suriye'de Rusya'nın istediği yönde bir adım daha atıp zaman kazanmaya çalışmasından fazlası olması pek mümkün görünmüyor. Tabii o da Putin Ankara'ya o zamanı tanımak isterse. Zeynep Gürcanlı.